Ben Batman'im.
I see you.
Diyemiyorum ki Arda.
Sizi yeneceğim.
Kaptan Amerika'yım.
Gel buraya.
Kafana koyar. Ben de senin o kalkanı alıp ne kolunu kırdım. Sen benim kalkanımı
Gel bakalım buraya.
Örümcek ağı
Aa.
Evet ama sonra hemen geri çekiyordu.
Güçlerimizi alacağım.
Peter Parker.
Aa.
En son bir iki dakika tutuyordu film sahnesini. Savaşıyordu onunla.
Gel bakalım.
Parker kaç. Fırlattım seni.
Aa. Olamaz.
Ben kamu Bence sen Thanos'sun, seni yenemiyoruz çünkü.
Bırak beni. Ben çok güçlüyüm. Evet.
Ben de Sultan Mehmet Paşa'yım. Ben Iron Man'im. Ben senden daha güçlüyüm.
Ben Osman Gazi'yim.
Ben de İngiltere'nin başkentiyim. Ben de Türkiye'nin Atatürk'üyüm. Ben de Galatasaray.
See you. Siyasi şeylere girme. Tutuklarlar bizi. Sen oynuyor musun bizimle? Gel. Yatma yere. Vaa!
Kadınlar gel.
Bırak beni. Aa.
Amerika'ya fırlattım seni. Vurun, tutuyorum. Buna saldırmayın, bu Osmanlı'yı kuran kişi. O yüzden Osman Gazi, o yüzden buna saldırmayın.
Osman Gazi. Vaa!
Bir şey diyeceğim, sen ilk Osmanlı tokatını atan.
Tamam bakarım ben. Asya oynayacak mı?
Asya dün sen niye gelmedin?
Gel.
Alya'yla oynayacağım ben.
Aliye bizle oynuyor zaten. Oynayacak mı?
Var mıydı? Yoktu.
Ya Asya bir ara geldi ama sonra gitti.
Bunlarla oynayabilir miyiz biraz?
Aliye'ye bağlı.
Ben de Iron Man.
Aliye istiyorsa bunu oynasın, istersen ne oynasın. Tamam.
Ya.
İyi tamam o zaman.
Hangi karakter?
Let's play hide and seek.
Arda abi. Ben ya da Thor'um.
Ol.
Hayır, ben Thor'um.
Oyun oynuyorlar onlar öyle. Arda sen öyle yaptıkça bu alışkın değil ya.
Let's play hide and seek.
Üç tane Spiderman de Spiderman.
Ben kurtarırım.
Ha ha ha, dünyayı ele geçireceğim. Engel olamayacaksın. Ellerim bağlı dostum.
Onu lazerli.
Bana katıl, sana çok güçlü bir şey vereyim. Ne yapacaksın onları? Gel bana katıl, altın vereyim.
Benim arkadaşlarım.
Ah, ah.
Resmi çıkıyor kardeşim. Ama sen pizza yazmıyorsun.
Aa!
Öldü.
Beni bırak. İyi de biz iki kişi mi oynuyoruz? Sadece.
Sanırım.
Üç kişi galiba. Oynamıyor musun?
Oynamıyorum. Ben oynuyorum.
Ne oynayacaksın?
Saklambaç.
Tamam, bundan sonra bu bitsin öyle.
Hayır, saklambaç daha iyi.
E tamam, bari bu oyunu bitirelim. Öyle oynayalım hadi.
Hayır. Saklambaç. Saklambaç. Saklambaç.
Tamam, oyunu tamamlayalım, dur. İki canım kaldı.
Saklambaç olmaz.
Tamam, iki canım kaldı.
Gel.
Let's play hide and seek. Gel buraya.
<laughs> Ne diyorsun?
Eller çok yumuşak ha. Güçlerini aldım. Ha ha ha.
Ama bak benim şeyimi alamazsın çünkü ben güzel aldım.
Ver onları. Aa! Tükürme. Sen de bizimle oynayacaksın. Ne oynayacaksın? Bir şey oynamayacağım mı?
Saklambaç.
Tamam oynayacağız. Dur oynayacağız bir dur. Bir şey diyeceğim. Dur oynayacağız. Sakin Toprak. Toprakçım sakin ol. Tamam oynayacağız dur. Dur bir dur. Bir dur. Oynamayacağım bir şey.
Aa, o Asya arkadaşı bana tekme atıyor.
Kim? Göster.
Asya. Ve arkadaşı.
Tekme mi attılar sana?
Tekme atıyorlardı.
Ne zaman?
Şimdi. Az önce.
Niye ki?
Ama şaka olsun diye yaptım.
Neyse bir daha.
Tamam sorun değil, yok yok.
Tamam bir şey yok hadi. Siz katılacak mısınız bize?
Hayır.
İyi, tamam hadi.
Hayır.
Ya oynayacağız dedim tamam dur. Oyunu bitiriyorsun. Bir canım kaldı ondan sonra oynayacağız. Aa!
Oyna.
Bırak beni.
Öldün.
Öldüm galiba. Evet siz kazandınız. Hadi saklambaç oynayalım.
Saklambaç.